Mesele süresi değil. Milli Eğitim Bakanlığı zorunlu eğitimin süresiyle ilgili kamuoyundan gelen talepler üzerine değişikliğe gitme kararı almış. iki artı iki, üç artı bir gibi modeller konuşuluyor şu ara. Hayır. Zorunlu eğitim süresinin tamamını ifade etmiyor bu modeller. Bildiğiniz üzere dört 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 diye bir sistemle eğitim şu an on iki yıl boyunca herkes için zorunlu. Bakanlık mevcut sistemin son iki yılında mı sorun görmüş, değişikliğe gitme ihtiyacı hissetmiş anlamadım. Yani zorunlu eğitim on iki değil de on yıl olduğunda mevcut sistemin yol açtığı sorunları çözüyor muyuz? Bence asıl mesele eğitimin herkes için on iki yıl boyunca zorunlu olması. Zorunlu eğitimin mahzurlarını anlatırken geçmişte şunları söylemişiz. Eğitim sisteminden yarar umanlar şu soruna yoğunlaşmalı bana kalırsa. Öğrenmek isteyen çocuklarla, öğrenmek istemeyen çocuklar bir araya getirildiklerinde, o sınıfta ders yapmak mümkün olabilir mi? Böylesi bir birliktelik iki öğrenci grubu içinde faydalı olabilir mi? Bu okullarda yıllarca okumuş biri olarak ben, olmadığını düşünüyorum. Bu bana şunu hatırlattı. Yunan mitolojisinin en ünlü haydutlarından biri Prokrustes'tir. Kurbanlarını zorla yatırdığı demirden bir yatağı vardır, bu haydudun. Mitolojide bunun adı Prokrustes yatağıdır. Rivayete göre, Prokrustes uzun boylu kurbanlarını yatağa yatırır ve taşan uzuvlarını kesermiş. Kısa boyluları yatırdığında da, bacaklarını mengeneyle yatak boyunca uzatırmış. Böylece uzun ya da kısa tüm kurbanlarını eşitlermiş. Prokrustes yatağı, tek tipleştirmenin bir sembolü olarak kullanılır. Okulları Prokrustes yatağı olmaktan çıkarmamız gerekiyor. Uzunları kısaltmaya, kısaları uzatmaya çalışmak gerçekçi değil. Islah kabul etmez tiplerle, terbiyeli öğrencileri on iki yıl boyunca aynı sıraya oturtan Prokrustes yatağı gibi bir sistem, bütün ülke çocuklarını vasatta eşitlemek istiyordur bana göre. Bir örnek vereyim. Hiçbir şeye saygı duymayan, sınıfta neden bulunduğunu bile bilmeyen, ana babasının kurtulmak için başından attığı, nefret uyandıran davranışlar sergilemekten zevk alan bir öğrenciyle aynı sınıfta, aynı sırada oturmak zorunda olduğunuzu düşünün. Hem de haftanın beş günü ve günde altı saat. Buna ne kadar tahammül edebilirsiniz? Gücünüz yeterse müdahale etmek istersiniz. Değil mi? Olmadı. Öğretmene şikayet edersiniz ya da idareye gidersiniz. Ya onlar da baş edemezlerse, bu terbiyesizlerle ki tek işleri bu değil. Bu tiplerin sınıfta kalmaları da mümkün değilse. Senelerinizi bu tip iflah olmazlarla aynı sınıflarda, aynı sıralarda nasıl geçirirsiniz? Ruh sağlığınızı nasıl korursunuz? Öğrenme arzunuz bu gayri ciddi, disiplinsiz tipler yanında kaybolmaz mı? O sınıfta bir şeyi sağlıklı bir şekilde dinlemeniz, Dinlediyseniz anlamanız mümkün olabilir mi? Öğretmen olsanız, o sınıfta nasıl ders işleyeceksiniz? Hem de karşınızdaki öğrenci, sudan sebeplerle sinirlenebilecek, cep telefonunu satıp size pusu kurabilecek ve gözünü kırpmadan tetiği çekebilecek türde biri ise. Haber bültenleri böyle öğrencilerin işledikleri suçlarla dolu. Boğucu, delirtici, içinden çıkılmaz bir cehennem gibi değil mi? Ama aklı başında, öğrenmek için yanıp tutuşan, terbiyeli, yetenekli, idealist ve zeki çocuklarımız ve de öğretmenlerimiz her gün bu cehennemi yaşıyorlar. Neymiş? Herkes okulda öğrenecek ve eğitilecekmiş. Bu kesinlikle dikkatsiz bir kabul. Bu kabulün üzerine bir sistem inşa edilemez. Çünkü herkes okulda eğitilemez. Bazı insanlar ancak başka şartlar altında eğitilebilirler. Bazıları ise asla eğitilemezler. Evet, toplumda böyle tipler de vardır. Bu başka bir bahis. Herkesi aynı yatağa yatırıp eşitlemeye çalışan bir eğitim sistemi, eğitilebilir, öğretilebilir çocukları, eğitilemezler pahasına harcıyor. Okullar ıslah evi değil. Öğretmenler de gardiyan değil. Islah sorunu olanları memleketin temiz, aklı başında çocuklarıyla aynı sıraya oturtmayın. Şu mantıksız eşitlikçiliği bırakın artık. Bırakın ki çocuklar da öğretmenler de rahat etsinler ve herkes rahatça işini yapsın. Bakanlık sürenin son kısmına odaklanacağına zorunlu eğitim olgusunun bizzat kendisine odaklanmalı. Bunu tartışmaya açmalı. Bu modelin zararlı yanlarını bizden değil, öğretmenlerden ve öğrencilerden dinlemeli. Herkes için eğitim olacaksa o zaman süresi ciddi ölçüde kısalmalı.